Önyargılar birçok insan daha o sunuma gelirken kitleniyor. Masada otururken ya abi böyle bir iş mi diyor filan. Şimdi güçlü bir yumruk atarsanız çözebilirsiniz. Bunlardan birkaç tanesi var. Abi sence ben öyle bir iş yapar mıyım? Evet yaparsın diyorsa sizde bir sorun var. Ama <laughs> yani Saadet Zinciri, Titan abi ben yapar mıyım sence? Birinci sorun bu. İki. Ondan önce de Emre'nin dediği gibi önleyici sunum. Abi ben aynen onlar gibi sanmıştım. Bak, bu cümle ne demek? Ben de senin gibi eşitledim bak kendimi. Sen şu an öyle düşünüyorsun. Ben de aynı senin gibi düşünmüştüm. Böyle düşünmüştüm ve şu an bu işi yapıyorsun. Farklı olan ne? Bak karşı tarafı düşünmeye itiyorum. Farklı olan ne? Abi bir gir. Biraz o karşı tarafından da aldığınız negatif şeyleri sayın. Gider çevrendeki herkesi rahatsız edersin. Önüne geleni artık 50 liralık mal satacak adammış gibi görmeye başlarsın. Zorla telefonunu insanlar açmamaya başlar. Para kazanamazsın, para kazandıramazsın. Acayip kötü bir. Ben ona mutsuz insanlar çöplüğü diyorum. Ben öyle sanıyorum. Bak ben de vurdum. Tam tersine savaştığınız sürece insan gelmeyecek. Savaşmayın. Yan yana olun. Yan yana olursa belki benim ortağım olacak. Ama cepheleşirsem, kavga edersem gelmeyecek. Önce bir orayı vurdum. Abi gel de bu işin neden farklı olduğunu anlatayım. Sunumu bir dinledim. Bu iş bambaşka bir şey. Bir iki de örnek veriyoruz işte. Nokia 3310'lar vardı hatırlar mısınız? Yes, no. Ara kapa. Bir de Apple çıktı. İkisine de telefon diyeniniz var mı? Biri yeni nesil telefon. Videonu çek, şu anki sunumu canlı Amerika'ya bağlan anlat, anında tatilini ayarla, bankacılık işlemini ayarla. Yüz binlerce fark var. O da telefondu, bu da telefon. Diyorlar ya abi bu da mı aynı, bu da mı network? Aynı diyebilir misin ikisine? O yüzden bambaşkayız abi bu yeni nesil. Deyip bir iki ufak detayla sunumu yine cazibeli hale dinlettirmek yapabiliriz. Evet, sunum. Emre buraya çok güzel bir şeyle başlamak istiyorum. Şimdi birçok misafiri davet ediyoruz. İstanbul'da olanlar bilir. Bizim sunum 8'dedir. Bir 5 dakika trafik izni vardır. 8'de 5 geçe kapıyı kilitlerim. Kilitlerim. 8'de 5 dakikadan 1 saniye geç gelen giremez. Kralı gelse giremez. Bir gün Hakan abi aradı. Ya Zeyyar dedi. İzmit'ten 10 misafirim geliyor. İzmit'ten yoldalar bir 10 dakika gecikecekler. Dedim, kusura bakma. Kendi arkadaşım geldi. Kendi arkadaşım, kendi misafirim. Pastanede oturuyoruz. Dedim ki ben sunum hazırlıklarını yapıyorum, 10 dakika sonra gel. Bak yalnız kilitledim. 8'de 5 dakika baktım içeriye yok, kilitledim. 10 saniye sonra kapı tak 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 dışarıda kaldı. Çıktım 9.30'da beni bekliyordu. Almayız. Şimdi bunu bilen arkadaşlarımız da benim tam böyle sunum saati olduğumu koştur koştur girerler. Bir gün tam sunuma başlayacağım. Kapı açıldı, çocuğun biri <laughs> geldi.
Lan neredeyim? Niye buradayım? Bu insan topluluğu kim? Hiçbir fikri yok. Şimdi bayanlarımız çok zeki. Arıyorlar. Bir çay içelim, bir kahve içelim ve Bağdat'ta. Biz tabii saf erkekler, güzel hoş bir bayan aramış. Tabii ki hemen gidelim, bir kahve içelim. Bu garibim geç kalmış trafikten. Gelmiş, 8'e 1 var. Kız demiş sen şunu bir izle sonra kahve içeriz. Şak diye içeri atmış. Şimdi bizim o çocuğu kazanma olasılığımız ne? Bir an hayallerle geliyorsun, Bağdat'ta oturacaksın, çayını içeceksin, hoş bir bayana sohbet edeceksin. Bir anda seni biri itiyor, hiç tanımadığın bir grup, bir kafada bir ortaklık teklifi bir şeyler yazıyor. Şimdi sunuma hazırlamak lazım. Yani gelmeden zaten onu isteyen bir kitle haline dönüştürmemiz lazım. Emreciğim.
Şimdi buncaya kadar anlattıklarımız birebir görüşme yapmaya uygun hale getirdiniz diyebiliriz. Veya toplantıya sokmak istiyorsunuz kişiyi. Yani bir iş sunumunu dinlemesini istiyorsunuz diyelim. Bir şekilde o kişiyi toplantıdan yarım saat, 40 dakika, bir saat öncesine çağırıp biraz önce anlattığımız şeyleri yapmak lazım. Biraz önce anlattığımız şeyleri yaparak ona şunu diyebilirsiniz en son. Zaten ya tamam nedir bir anlat. Zaten bu saatte buraya seni davet etmemin sebebi de bu. Özellikle yeri burası seçme. Birazdan bununla ilgili 20 dakika sonra bir toplantı başlayacak. Eğer ilgileniyorsan, bu işte beraber ortak benle bu işi nasıl yapacağını incelemek istiyorsan seninle beraber zaten toplantıya gireceğiz. Ha, yok ilgilenmiyorum deseydi zaten belki orada çay içeceksiniz, evine gidecekti. Bu çok zor bir süreç değil. Eğer başta anlattığımız şeyleri doğru kurgulayabilirseniz o kişiyi yarım saat, bir saat öncesinden davet edip toplantıya da sokabilirsiniz. Kendiniz birebir görüşme de yapabilirsiniz veya bu anlattığımız şeyler %100 çalışır diye bir şey yoktur. Biz istatistiklerinizi yükseltiriz. Adam ilgilenmeyebilir, çay içersiniz, evine de gönderebilirsiniz. Haliyle yani amacımız istatistiklerinizi yükseltmek. Adam toplantıya girmek istemiyorsa siz birebir de devam edebilirsiniz. Ha, birisi ya abi bana girmeyeyim ben, sen anlat. Abi bak sen yanlış anladın. Yani bana birisi böyle yaklaşırsa kesinlikle üzerine eğilmem, geri çekerim kendimi. Sen yanlış anladın. Ben seninle ortaklaşa bir iş kurmayı istiyorum. Ha, o yüzden seni buraya davet ettim. İşin nasıl yapıldığını da sana anlatırken görmen için. Ha sen ya daha işin başında böyle yapacaksan yok kusura bakma biz çalışmayalım. Çay içelim, kahve içelim, sen evine git. Üzerine eğilmeyin insanların. Geri çekin kendinizi. Böyle yaptığım biri ilk başta tamam ben hani girmeyeyim falan filan dedi. Sonra toplantıya girdim ben çıktım beklemiş gidememiş eve. Ya neydi bu bir anlatsaydı mı falan, sonra toplantı kilitli olduğu için girememiş içeriye. Ama beklemiş gidememiş de. Meraklanmış. Haliyle ne kadar kendinizi geriye çekerseniz o kadar değerli hale gelirsiniz. Kaçan kovalanır misali.
Bir detay daha sorayım. Hiç böyle 15 dakika hemen hızlıca bir sunum anlatanlarınız oldu mu? Tabii tabii hepiniz süsten çıkmış kaşıksınız. Hiç. Hayatta anlatmıyorsunuz. Biri geldi ya bir an hızlıca anlat ben zaten anlarım vaktim yok. Tekrar soruyorum. Apple distribütörlüğü atayacak olsaydınız 15 dakika anlatır mıydınız?
Kayani'yi niye anlatıyorsunuz? Bakın siz işi ne kadar saygın kılarsanız karşı tarafta işi o değerde görecektir. Birisi bana abi çok vaktim yok, 15 dakika 30 dakikam var. Güzel. Benim de bu işi anlatmaya o kadar kısa vaktim yok. Bu işi adam gibi dinlemeye hazır olduğunda gel yeniden konuşalım. Bu kadar basit. 15 dakika anlatarak o insana diyorsun ki ya ben bir önüne gelen benden 15 dakika isterse 15 dakika anlatırım, sorun yok. 5 dakika mı istiyorsun, hızlandırılmışı da var. 3 saat mi istiyorsun, onu da anlatırım. Benim işime saygım bu. Karşı taraf ne yapacak? Demek ki ben ne dersem bu adam yapmaya hazır. Hızlandırılmış 10 dakikada anlatacağım. Hayır. Arkadaşlar bir sunum 40 dakikayla 1 saat arası olmalı. 40 dakikadan sonra uyumaya başlıyorlar. 1 saat iyi bir ortalama, 40 dakika 1 saat. Ondan sonra da bir de bunun sohbet süresi olmalı. Bir sunum dinleyip gitti mi kaybetme ihtimaliniz %51. Ama sunum sonrası hala sohbet edebilirsek evet. Dolayısıyla bir insanın en az 1,5 saat ayırabileceği bir süreci olmalı. Onun altında bir süreçse sunum falan yapmayın. Abi daha uygun bir zamanda bak yeniden gel senle milyon dolarları konuşacağız ya. Anlamadın galiba. Bugüne kadar hayatında başına gelmemiş bir fırsatı konuşacağız. Bunu ayaküstü anlatamam. Ben senin hayatına dokunmaktan, hayatını değiştirmekten bahsediyorum. Bunun için bir saat, 1,5 saat ayıramıyorsan teşekkür ederim. Gidebilirsin. Bunu yapın, gönül rahatlığıyla da yapın.
Şimdi ben sunumun bir geri alalım abi, bir şey daha söyleyeceğim. Bu aşamaya geldiğim zaman çoğu kişi ya sunumu şöyle anlat, böyle anlat, şuralara değin, buralara değin gibi bir şeyler anlatacağız zannediyor. Hayır, sunumu abartmamanız lazım. Sunumun mantığı şu olmalı. Doğru bir bilgi aktarımı yapmak karşıya. Ama önemli bir ince ayrıntı var. O doğru bilgi aktarımını yaparken heyecanlı olmak zorundasınız. Eğer heyecanlı bir şekilde karşı tarafa bir aktarım yapmıyorsanız, sunumu yaparken heyecanlı değilseniz, karşı taraftaki adam sizin işinizle ilgili neden heyecanlansın ki? Siz heyecanlı değilsiniz. Siz hayatınızın fırsatını belki bulmadınız ve görev bilinciyle karşıdaki kişiye bir bilgi aktarımı yapıyorsunuz. Halde görev bilinciyle karşıdaki kişi reddediyor. Neden sizinle yola çıksın ki? Heyecanlanmıyor. Heyecanlanmak o kadar önemli bir şey ki sizi bu işle ilgili neyin heyecanlandırdığını düşünün. Eğer o anki amacınız cimri olmaksa çok heyecanlı anlatmayabilirsiniz doğal olarak ama ay sonunda veya 3 ay sonra, 4 ay sonra, 5 ay sonra, 6 ay, yıl sonunda Diamond olacağınıza %100 karar verdiyseniz, olmamak sizin için bir seçenek değilse o zaman çok heyecanlı anlatıyorsunuz o sunumu. Şimdi bazı kişiler ya ben yapmacık heyecanlanamıyorum şu bu falan filan diyebiliyorlar. Benim nedenlerim heyecanlandırıyor. Arkadaşlar kendinize sorular sorun. Neden bu işi yapıyorum? Para için. Hayır. Bir daha sorun. Neden para? İşte şu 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 yüzden. Neden onları yapman gerekiyor? 5. 6. 7. sorduğunuz nedende sesiniz titreyecek. Ya ben bu hayata bir kere geldim ya. Bir kere. İstediğim şekilde yaşamak benim de hakkım değil mi? İstediğim şartlarda.
Ya eğer gerçekten güçlü nedenleriniz varsa o heyecana ulaşabiliyorsunuz. Genellikle iyi bir sunumu, iyi bir sunum yapan karşıdaki kişinin heyecanıdır. Ve biraz daha önceki derslerde Hakan abinin anlattığı gibi vizyonu anlatmanız lazım. Bu işin nerelere gidebileceğini anlatmanız lazım. Bunları anlattığınız zaman karşıdaki kişi heyecanlanıyor. İlk başta bir şeyleri anlamasa bile sizinle yola çıkmak istiyor. Ya bir tane Top Network'ın yine bir sözü vardı. Böyle grubunda heyecanlanma ile ilgili böyle donuk karakterli, daha böyle insanlar olduğu zaman onlara şunu diyormuş. Sunum yaparken bir çivinin üzerinde oturuyormuşçasına sunum yaparsanız diyor. Bir öyle kalktım, böyle kalktım, şöyle altınızda bir çivi olduğunuzu düşünürseniz diyor. Sırf bu bile karşı tarafa bir enerji verecektir. Ufacık bir tavsiye.
Sunumla ilgili bir detay daha vereyim. Bugüne kadar onun altında sunum dinleyen var mı? 20'nin altında, online, canlı, Gülay Hanım'ın sesiyle 50'nin altında. 100'ün üstünde izleyenler var mı? Evet. Arkadaşlar bakın. Online toplantılarımız var. Genel müdürlük toplantılarımız var. Şehir toplantılarımız var. Her gün dinleyin. Her gün. Bir kişiden kapacağınız bir cümle bütün kayağın işine bakışınızı değiştirecek. Bugüne kadar 150-200 tane sunum dinledim. Hala da ara ara girerim. Fake isimle girer dinlerim. Herkesin o kadar farklı perspektifleri var ki. Yavuz'un bir bakış açısı var bambaşka. Hakan Bey Gülay'ın bambaşka, Emre bambaşka, Tolga bambaşka, Apo bambaşka, Didem bambaşka, Çiğdem bambaşka. Döverek anlatıyor, onu izliyor diye seviyorum. Ali Koçoğlu bambaşka. Bakın herkesin o kadar farklı bakış açıları var ki. Ziya'nın stili size uymayabilir. Ama Emre'ninki cuk oturur. O yüzden mümkün olduğunca dinleyin. Ya aynı bilgileri anlatacaklar. Neyini dinleyeceğim? Milyon dolarlık bir iş yapıyorsunuz. Kendinizi geliştirmek zorundasınız. Ve kendinize yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri olabildiğince sunum dinlemek. Dinlemek, dinlemek, dinlemek.
Ve sunum yapmak. <laughs> Sadece dinleyerek değil.
Ve sunumu yapmak.